Oh no.
I know.
Nereye gitti?
Burada.
Hadi al gel o zaman.
Burada yok işte.
Yoldu Şana, yoldu. Ah.
Baba top yok.
Nerede top?
Yok, evde kaldı.
Evde mi kaldı?
Evet.
Saatin nerede? Şapkan nerede? Çantan? Orada mı?
Evet.
Evet.
Yok burada. Nerede baba? Ha, burada.
Merhaba.
Baba burada.
Sürpriz mi var?
Evet.
Ne o? Göster bakalım bana be. Neymiş bu?
Top.
Onun içinden ne çıktı İkra Vera?
Kefet.
Evet.
Bu kim?
O kim? Kim o kızım? Tanımıyor musun? Gel o zaman tanımıyorsan.
Aa, kıyamda.
Kayıldı.
Ay.
Bir tane bebek sesi geliyor. Galiba arabanın içinde ağlıyor.
Tamam, şimdi burada. Bebek.
Bebeğin gazını çıkart gel. Bebeğin nerede?
Burada.
Orada mı?
Evet.
Hadi çabuk, ağlıyor. Tamam yaparsın, gelince yaparsın hadi. Öyle dursun onlar. Çabuk. Çabuk.
Sen?
Ben ne yapayım? Ama sen çıkartacaktın gazını.
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Neden?
Nerede be?
Çıkartmayacak mısın gazını?
Çık çık.
Çıktı mı?
Var.
E ne çabuk çıktı hemen.
Var baba.
E yok kızım, bak bebeğim burada. Gel.
Aa, ağlıyor. Bebek ağlıyor İkra Vera. İkra Vera. Bebek ağlıyor. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Anam geldim. Yardım bebek.
Ağlıyor, gazı varmış, bir çıkartsana. Hadi. Çabuk. Oh no.
Yardım.
Kıyıldı.
Burada kapat. Bir de burada kapat.
Eğleniyor musun?
Evet.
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 Şarkı söylemek ister misin?
Hayır.
Neden?
Dur be.
Niye şarkı söylemek istemiyorsun? Vera. Neden, bir baksana bana. Neden? Niye şarkı söylemek istemiyorsun? Al. Koş gitti ağaçların arasına.
Burada gördüm.
Orada.
Baba.
Ne oldu?
Eşek.
Evine mi saklanacaksın? Hadi saklan.
Sen.
Saklan saklan.
Sen.
Gir.
Sen. Sen.
Ben giremem ki. Orası senin için, benim için değil.
Ya ya.
Efendim?
Ya.
Bakayım ne yapıyormuş burada. Ne yapıyorsun sen burada?
Bak şu piş var.
Sürpriz nerede?
Top var.
Nerede? Ah, kim attı oraya?
Gel gel.
Sen mi attın?
Gel baba gel.
Geliyorum.
Hadi çık buradan.
Çıktım çıktım. Oo, kim attı buraya?
Bana.
Sen mi attın?
Evet.
Ah. Sakladın mı? Kimden sakladın topu?
Abi.
Ah.
Merhaba.
Merhaba.
Baba.
Efendim.
Pişman. Baba.
Nerede top? Nerede? Kim saklamış oraya?
Ben.
Sen mi?
Evet.
Aha, düştü işte.
He?
Düştü, kırıldı.
Bir daha.
Bir daha yap.
Saklan saklan.
Hey bak, bak şu piş var.
Merhaba. Sürpriz nerede?
Burada abi de.
Hadi bulalım o zaman. Hadi çabuk. Çabuk.
Baba, çık.
Nerede? Ben de geleyim hadi. Nerede bu? Kim saklamış buraya? Aa. Buraya saklamışlar.
Bir de.
Bir daha. Aa, gidiyor. Kimden saklıyorsun?
Abi.
Abiden mi?
Evet. Baba şu pis var.
Nerede sürpriz?
Burada acıydı.
Hadi bulalım.
Tamam.
Çabuk.
Yedi bu.
Nerede bu ya? Nerede bu sürpriz? Buldun mu?
Ben bir de.
Hadi sakla, başka bir yere sakla.
Ne?
Başka şuraya sakla. Sakladın mı?
Evet.
Hadi. Nasıl sakladın?
Abi. Merhaba.
Merhaba.
Bak şu pis var burada acıydı.
Nerede?
Çünkü.
Nerede?
Küçüktü.
Efendim?
Ben de bak sen o sen ben
Oturayım mı? Hadi sen bul. Ben oturayım, sen bul hadi.
yok.
Yok mu?
Yok.
Aa. Ben orada görüyorum bir şey.
Hayır.
Bulamadın mı?
Hayır.
Aa, nereye saklamışlar?
Ben sen otur burada.
Tamam.
Ben şu gel.
Tamam. Aa.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Allah Allah. Bir de öbür bahçeye bak bakalım, öbür köşeye bak.
Tamam.
Yoksa bebek mi aldı? Baksana bir. Orada mı?
Yok.
Yok mu?
Yok. Ben sen otur burada şu pişmikim bakım.
Tamam.
Yok.
Allah Allah, yine mi yok?
Yok.
Kim saklamış sürprizi?
Abi.
Abi mi?
Evet. Baba.
Evin içine baktın mı?
Baba şu.
Su mu istiyorsun?
Evet.
Vereyim. Evin içine baktın mı?
Nerede şu?
Dur ben vereyim kızım. Dur bir saniye. Aa evet, suyun orada. Ben açayım mı?
Evet.
Sen açamıyor musun? O ne ya? Aa. Kopart. Şunu şuradan kopart. Buradan kopart. Çek. Aferin. Al aç bakalım, sen açabiliyorsun. Açamadın mı?
Hayır. Şu.
Süt mü?
Evet.
Sütçü mü geldi?
Evet.
Sen süt içiyor musun?
Evet.
Süt içmek iyi bir şeydir değil mi?
Evet.
Çok yararlı bir şeydir değil mi? Efendim? Evet. Küçük çocuklar süt içmeli değil mi?
Baba.
Küçük çocuklar su içmeli değil mi?
Evet.
Ne kadar çok süt içersek o kadar çok büyürüz değil mi?
Çok. Evet.
Evet.
Baba hadi.
Tamam.
Merhaba. Bye bye.